Tamam. Telefonumun sesini açtım. Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an ne yaptığımı söylüyorum. Şununla saçımı toplayabilir miyim diye bakıyorum. Yukarı çıktım ve toka almayı unutmuşum. Neyse. Herkese yeni bir videoyla selam. Bir önceki videodan izlediyseniz iki saniye önce falan <laughs> kapattım o videoyu. Çünkü tekrardan bir anda bir video açma isteği geldi. Direkt malzemeleri hazırlayıp video hakkında konuşacağım. Ama şununla toparlayabilir miyim? Daha güzel bir yöntem bulup saçımı semizotundan söktüğüm lastikle toplamaya karar verdim. İşte böyle de üşengeçim. Bir kat yukarı çıkmamak için. Tamam, şu an çok güzel oldu. Şuna karar verdim. İbiza tatlısı yapıyorum. Yani daha doğrusu şöyle, evde muzlar vardı ve böyle bayağı kararmışlardı. Çok tatlılar, yani tatları da çok güzel. Ben de dedim ki ne yapayım? Yarın sabah kahvaltıya misafir var ama yani muzlu kekli bir şey yapmak istemedim. Yarın zaten inanılmaz çok yiyeceğiz. Kekli bir şey değil de böyle muhallebili bir şey en azından bir tık daha hafif olur diye düşündüm. İbiza pasta yapacağım. Şu muzlu rulo pastalara benzer tarifine bakıyorum şimdi. İlk olarak bisküvi tabanıyla başlayacağız sanırım. Bisküvi tabanını dolaba mı koyacağız acaba? Tamam. İlk olarak muhallebisiyle başlayacağız. Ben bütün malzemeleri hazırlayıp tencereye koyarken size zaten söyleyeceğim. Tarifli vereceğim. Bayağı güzel bir şey olacak gibi. Şimdi burada bir buçuk su bardağı un, bir litre süt, iki yemek kaşığı kakao ve bir su bardağı da şeker var. Muhallebimiz için gerekli olanlar bunlar. Şimdi bir tencereye direkt bir litre sütü direkt boşaltıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı da kakao döküyorum. Bu arada altını kapatınca bir yemek kaşığı tereyağı, bir tane vanilin, bir de bitter çikolata koyacağım. Benim bende şu an bu varmış, o yüzden bunu koyacağım. Şimdi bunu ocağa aldım ve muhallebi kıvamına gelene bunu şöyle karıştıra karıştıra ocakta kaynayınca altını kapatırım. Muhallebi yapacağım yani direkt. Bu olurken burada da şöyle bir yemek kaşığı tereyağı var. Bunu da eritiyorum. Burada eriyecek. Bu arada onlar olurken de iki paket burçak bisküviyi şöyle rondoda geçeceğim. Daha sonra tereyağı ile bu burçak bisküvileri birleştireceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yeni fark ettim. Ben bisküvi ve muhallebiyi direkt yaydım ve kamerada kayıt tuşuna basmamışım. Neyse arkadaşlar, bisküviyi yaydım. Sıcak sıcak da üzerine muhallebisini yaydım. Bu tarifte de öyleydi. Bu tarafını kullanmıyordu. Üçte ikisini kullanıyordu. Ben de aynı şekilde yaptım. Şimdi buzdolabına atıyorum.
Azıcık bir muhallebim kaldı. Onu da şöyle bir tane kup yapacağım. Burada normal böyle petibör bisküvim vardı. Kırıyorum. Evet arkadaşlar, şuraya bir oturayım. Almışım ve gözüm böyle bir seyrek görüyor. Neyse. İşin bence zor kısmını bitirdi. Krema kısmı kaldı. Bu da güzel bir krema tarifi diye umuyorum. Çünkü bayağı övülmüş. Ocağı kapatınca benim tam onu koyduk. Oo, yüz yirmi gram bitter diyormuş. İki, şey, iki şekilde hazırlanıyor sanırım. Yarım kutudan biraz fazla krema. Totalde bir kutu kremaya ihtiyacımız var. yetmiş gram da beyaz çikolata diyor. Bunları bir ayrı hazırlayacağız. Bir de bir poşetten az krem şanti, yaklaşık altmış gram, seksen gram kadar da krema. Kremanın, bir kutu kremanın üçte ikisini beyaz çikolatayla, üçte birini de krem şantiyle yapacağız. Ay bu arada ağzımda bir dakika. Yalnız ağzımda çikolata varmış ve ben tencere dibine bayılırım. Muhallebi bittikten sonra tencerenin dibini iyice bir yerim. Bu morluk da dudak dolgumdan <laughs> dolayı biliyorsunuz. Benim birazcık morluklarım yavaş geçiyor. Ruj sürmüştüm video başında ama ruju yedim herhalde. Morluk ortaya çıkmış. Çikolata falan değil yani. Krema ve beyaz çikolatayla bir beyaz kremasını hazırlayacağız. Önce bir sos tenceresi alıyorum. yetmiş gram beyaz çikolataya ihtiyacım var. Bu bir paket beyaz çikolata. Bu kutunun üçte ikisi kadar da kremaya ihtiyacım var. Bunu ya yarın ya da gecenin ilerleyen vakitlerinde kalan kremayı da şu gördüğünüz krem şantiyle çırpacağım. Bu ikinci aşama. Biz şu an birinci aşamadayız. Bir paket kremanın üçte ikisini bence yeter. Ocağa alacağım. Krema biraz ısınınca üzerine seksen gram, yetmiş gram ama benim paketim seksen grammış, on gramın lafı olmaz diyerek bir paket beyaz çikolata koyacağım. Krema kaynamayacak, sadece ısınacak. Krema şöyle hafif dumanlar çıkınca oldu demek. Evet bakın altını kapattım. Şimdi içine direkt beyaz çikolatayı bu şekilde koydum. Şimdi bu beyaz çikolatayı eriyene kadar çırpacağım. Zaten krema sıcak olduğu için çok hızlı eriyecek. Burada olay, ocağı kapatıyorum. Hatta şu an karşı ocağa getirdim. Ocağın altı bile sıcak değil. Şöyle. Bir gece dolapta bekletmemizin sebebi sanırım kıvam alması. Çünkü krema çikolatayla ne kadar durursa o kadar kıvam alıyor. Oturarak karıştırayım. Aslında uzun aşamalı bir pastaymış. Yani ben daha böyle basit olur diye umuyordum ama aslında basit. Bir yandan video çekmek zor. Her aşamasını göstermek istediğim için bir yere atlamadan sürekli videoyu değiştirmeye çalışıyorum. Bu bildiğimiz beyaz çikolatalı bir ganaj oldu bu arada. Bu gördüğümüz kremayı da soğumaya bırakacağız. Hatta direkt dolaba koyacağım. Şimdi burada birazdan a few moments later falan geçer. Bu ganajı ben her şeyde bayılıyorum. Hatta profiterol falan yapmış olsaydım keşke üzerine dökerdim.
A few moments later.
Senin videolarını izliyorum.
Şekilde.
Böyle çok.
Şöyle yaparsanız sararsınız diyor kadın. Ama şu kremanın so- şunun soğumasını beklemedim.
Dolaba koyalım biraz öylece dursun. Aa, oldu işte. Sadece biraz taşıyacak gibi. Evet, gayet de güzel oldu. İstiyorsan biraz dolapta bir beklet beş dakika.
Bence de ya.
Dünyanın en güzel. <laughs> Evet, bu güzel. Değil mi? İlk defa gel şu hoşuma gitti.
One eternity later.
Arkadaşlar günaydın. Sabah tatlının son halini şu an size göstereceğim. iki saniyede. Parkta beni bekliyorlar. Kıvançlar, İpekler kahvaltıya geldi. Bak bayağı erken bir kahvaltıya oturduk. Hatta pastamızı bile yedik ve ben dün gece en son şöyle şu şekilde tatlıları görülüyor mu? Şöyle sardım. O kadar güzel oldu ki bakın böyle ben biraz sararken içine biraz bol malzeme koyduğum için şekli gitti gibi oldu. Instagram'dan da paylaştım zaten ama mükemmel oldu. Tarifi bu videonun altına yazacağım bu arada. İnanılmaz güzel oldu yani ve tuttu yani tatlı. Sadece biraz daha koyu yapmam gerekiyormuş ve donmasını beklemem gerekiyormuş. Neyse şu an hemen parka bir su götüreceğim. Ondan sonra nerede açarım bilmiyorum. Günaydın. Saçıma bakın nasıl bir topladım. Mutfağa gerçekten saçımla giremiyorum. Arkadaşlar özet geçiyorum. Dün değil, dünden önceki gün size pastayı gösterdim ve dün hiç vlog açmadım. Ondan sonra ne yaptım çünkü dün evet Gülcan anneme zaman ayırdım ve onunla beraberdik. O yüzden de açmadım vlog. Bugün de normal hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi hazırlandım. Şu şekilde oldum. Hatta uzun zamandır böyle boğazlı falan giymiyordum. Boğazlı giydim. Arabayı bakıma götüreceğiz. Oradan da ofise geçeceğim. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağız. Elo'yla karnımız aç. Saatlerimiz dokuz kırk. Hemen bir kahvaltı edip çıkacağız.
Tost yapacağım, yiyecek misin? Yiyecek misin? Yiyeceğim.
Hı.
Ben...
İstiyorum. No tost.
Hayır. Peynir istiyor musun?
Çekiyor mu? Ben şunu
İstiyor musun? E o zaman...
yiyeceğim ama onu artık fark etmiyor. Yumurta yaparsan yerim, yapmazsan kalsın, bir şey olmaz.
Ben de yemek istemedim şu an. Suyumuz bitmiş.
Nasıl? Bir şey söyleyeceğim, olmuş gibi zaten.
Niye? Aa, benim dün yaptığım hiç böyle olmadı. Nasıl? Bu.
Diyorsun.
Ben una muna tost ekmeği yemem artık. Ee, bu hangisi? Bir dakika, yanlış gözlüğü takmışım. Üşenmeyip gözlük değiştirmiştim evden çıkarken. Evet, bugün bunu takacaktım. <laughs> Ay, Elvan da beni bekliyor. Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Servise doğru gidiyoruz. Arabamı servise vereceğim. Oradan sonra Elvan'la, yani Elvan servisten beni alıp ofise geçeceğiz. Umarım arabam bugün çıkar ama bence çıkar. Geç kaldık, geç kaldık diye diye öyle bir çıkardı ki beni şu an. Bundan da gidiyor. Sanki ben yokmuşum gibi <laughs> arkasında. Hemen eşyalarımı alıp tamam.
Şimdi arabayı bırakmaya geldik. Dememiz lazım bizim ya.
Ben de
Buçuk saat sürüyor. on iki ile bir arası yemek sonuç olursa.
Tamam. Silecek.
resim var.
Yok, arabamız var mı? Tamam, sağ olun.
Teşekkürler. Kızımı yıkamaya bıraktık. Evet arkadaşlar, kızımı yıkamaya bıraktık. Gerçi kızım değil ya, oğlum da olabilir, bilmiyorum. <laughs> Yıkamaya da değil, bakıma bıraktık. Şimdi Elvan'la ofise geçiyoruz. Birazcık işlerim var zaten, onları halledeceğim.
Sen buradan çekişe gitme sen.
Ay gözüm şey oldu.
Versen gider alır.
Bunun arabasının tozluluğu peki.
Ee, sen...
Two hours later.
Şimdi ofisten çıktım. Bir bırakmıştık. Elvan'ın arabasını aldım. Buse'nin işi yok. Buralardaymış. Onunla bir Lara'da buluşacağız. İşlerimi akşam hallederim diye düşündüm. Hazır Buse'yi bulmuşken. Bir önceki videoda da Buse vardı bu arada. Bir şeyler yer içeriz. Midem düzeldi mi? Tam düzelmedi ama nedense bugün, bugün konuşamadım. Bugün böyle bir tatlı yiyesim var. Bu arada videoda gittikçe işte dudaklarım ve gözaltım oturuyor. Hani farkı daha net görürsünüz. Şöyle dudaklarım bence abartı olmadı. Yani ben böyle çıkık çıkık hissetmiyorum. Yani gayet bence doğal ve güzel oldu. Dolgun dolgun oldu. Zaten benim boyum bir yetmiş sekiz. O yüzden de sanki kaldırıyor gibi hissediyorum. Neyse, Buse'yi almaya. Nereye gideceğimizi gösteririm size. Biz Buse ile buluştuk.
Yine ben.
Buse neyse aynı Özdirek'teki gibi oldu.
<laughs> Aynen.
Şimdi Akro Otel'e geldik. Pablito'da Buse bir yemek yiyecek. Buradan sonra da benim amacım çikolatacıya gitmek. <laughs> Burada öneri istiyorlardı. Mesela vloglarımı izleyerek gayet öneri bulabilirsiniz. Zaten sadece sadece yeme odaklı şey.
Ben Antalya'da senin kadar. <laughs> Aynen. Çok emin değilim valla.
Yine olmaktan korktuğumuz bir yerdeyiz. Çocuk şok.
Nasıl? Ne yazayım?
Arkadaşlar geldik ve tatlı yiyoruz. Ne ya? Hayır be, bozmadın, ne olacak? Bunları koyuyorum zaten. Dur, kim demişti onu bana ya? Ay, çikolata harika ya. Hı?
One eternity later.
Günaydın. Uyuyakalmış bir Pelin'in ardından günaydın arkadaşlar. Dün gece hiç uyuyamadım. Yani bilmiyorum sebebini. Uyku tutmadı. Şimdi de geç kaldık. Arabayı almaya gitmemiz gerekiyor. Şöyle bir hazırlandım. Şöyle bir eşofman giydim. Şöyle bir sivit. Ama şu an evin içi o kadar sıcak ki. Direkt aşağı inelim.
Ben gidiyorum arabaya.
Ben de.
Olur mu? Tamam, şimdi vereceğim.
Yaşamıyorum ya. Allah Allah.
Ama dur, güneş açımızı ayarlıyor. Ay işte. İşte. Yani <laughs> kamera otomatik sana dönüyor ya. Ağzımı bitiremiyorum ki. Bir daha ısırasım geliyor. Biz şimdi Elo ile direkt evden çıktık. Elimize bir tost aldık. Bir yandan da hatta şöyle ekmek aldım. Daha ne aldım bakar mısınız? Hı hı. Krem peynirle güzel oluyor. Sana da yapayım mı? Neyse arkadaşlar, benim arabamı almaya gidiyoruz. Biz var ya, böyle arabada mukbang falan asla çekemeyiz. Ben yemeden duramıyorum. Konuşurken araları sürekli ısırasım geliyor. Neyse, ondan sonra benim birkaç değişimim var. Ya onlara gideriz ya otururuz, edit yaparız. Yani bilmiyorum. Ne getirecek bilmiyorum. Evden o kadar hızlı çıktık ki uyuyakalmışız. Söylemiştim zaten. Arkadaşlar arabayı aldık. Ben direkt Sade'ye geldim. Kahve içtim gördüğünüz gibi. Bilgisayarda bir edit yaptım. Konumum değişti çünkü şarja taktım. Şimdi de kalkacağım. Kalkmışken de size bir durum güncellemesi yapayım dedim. Neyse kalkıyorum. Eve geldim. Aslında A V M'ye gidecektim ama son anda vazgeçtim. Eve gelip şöyle canım bir anda tarhana çorbası istedi. Bayağıdır böyle çorba falan içmiyorduk. Ben dedim ki bir tarhana çorbası yap. Güzel bir yemek yiyeyim. Karnım da biraz acıktı. Arabadaki tost tutmamaya başladı. Şimdi bir tarhana çorbası yapalım. Kendime böyle bir tavuk şnitzel yapıp dürüme sarıp yemek istedim nedense. Ama önce bir çorba içeceğim. İnşallah hemen olur. Çok küçük bir tencerede zaten anneannemin tarhanasından şu kadar kalmış. Az yapacağım. Bu sefer erişteli yapacağım tarhanayı. Gerçi eriştesiz de yapabilirim ya da nohutlu yaparım. Bilmiyorum. Ocağın altını açıyorum. Şöyle çok az sıvı yağ koyacağım. Bu ne ya? Bir yemek kaşığına yakın yarım yemek kaşığı tereyağı. Bir yemek kaşığı da salça. O kavrulurken burada tarhanayı açacağım.
Bunu böyle karıştırarak zaten bence bir on on beş dakikaya olur ya. Yine de birazcık nohut atacağım.
Two hours later.
Anında dağılmış yalnız arkadaşlar. Ay gerçekten nasıl dağıtmış. Ben bugün şunu da şuraya, şunları da görmeyin siz. Bir Reels çektim. Bütün böyle mutfağı tekrardan indirdim. Daha doğrusu dolapların için değil. Tezgahın üzerindekileri sildim, temizledim. Bayağı şöyle şunları falan çektim hepsini. Makineye de çalıştırdım. Şunu da kapatalım. Ondan sonra şöyle bir cheesecake vardı. Biraz cheesecake yedim. Şu an pijamalarımı giydim. Makyajımı çıkarmaya gideceğim. <laughs> Şunu kapatalım. İnanılmaz yoruldum. Şu makyajdan da bir kurtulalım. Tam makyaj pamuğum da bitmiş. Bir daha çıkarsam almam gerekiyor. Şimdi La Roche'un bu yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkayacağım. Arkadaşlar, alo. Makyajımı çıkardım. Onu da zaten böyle yarım yamalak çıkardım. Şimdi şuraya oturdum. Bir tane bir dudak nemlendirici süreceğim. Ondan sonra açıkçası yatağa geçip uyuyakalmayı bekleyeceğim. Saat zaten on bir geliyor. Bugün bayağı yoruldum. Zaten dün geceden uykusuzdum da. Vlogu da editlerime yarın atarım diye düşünüyorum. Umarım vlogu sevmişsinizdir. Böyle vloglar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. İyi geceler.